Epic Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ücretsiz oyun duyurusuyla karşınızdayım. Epic Games'in bu haftaki gizemli oyunu şu anda gördüğünüz gibi Control arkadaşlar. Control son zamanlarda çıkmış bir oyun kendisi. Son zamanlarda yeni bir oyun değil aslında. Son 5 yıl içinde çıkmış bir oyun kendisi. Evet, artı 18 bir oyun. Normal fiyatı 159 lira. Ama dediğim gibi 17 Haziran'a kadar şu anda ücretsiz. Buna basınca büyük ihtimalle şey olacak buradan. Fiyatı düşecek diye tahmin ediyorum. Düşer inşallah. Bakalım hemen. Direkt oyun olalı bir dakika olduğu için. Evet, şu anlık olmuyor ama ben denedim, videoyu kestim, durdurdum, baktım oluyor mu diye. Buna bastığınız zaman şu an 159 lira yazma, aldanmayın. %100 indirimle 0 liraya alıyorsunuz oyunu. Hemen oyunu tanıtalım. Bu arada bu gizemli oyunlar haftasının son oyununda artık arkadaşlar. Haftaya artık iki tane ismi cismi belli olan iki tane oyun geliyor. Onu da bilgisini vereyim, az önce baktım. Şimdi Control nasıl bir oyun? Control bayan bir karakteri yönettiğimiz ve telekinezi güçlerine sahip olduğumuz, aynı zamanda bir aksiyon oyunu olan. Abi video yok mu ya? Video resmi var da. Evet, fotoğraflar geldi. Şöyle göstereyim hemen fotoğrafları hızlı hızlı. Dediğim gibi bayan karakteri yönetiyoruz, şu karakteri ve telekinezi güçlerimiz var. Telekinezi güçleriyle oyunun bir hikayesi var ve bu hikayede böyle aslında daha çok böyle aksiyon tabanlı bir oyun. Hikayesini pek bilmiyorum oyunun. Oyunu hiç oynamadım. Telekinezi güçlerine sahip, özel güçlere sahip bir hanımefendiyle aksiyonlara çıkıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi resimlerde bayağı güzel bir oyun kendisi. Tavsiye ederim hepinize. 2019 yılında çıkmış gördüğünüz gibi. Çıkalı sadece 2 yıl olmuş. Etiketlerde sadece aksiyon ve macera var. Burada da ekstradan fotoğrafları var ama şimdi fotoğraflara baktık zaten. Zaten açmıyor zaten şu an. WhatsApp'tan sürekli bildirim geliyor. Şu an sadece bu ücretsiz arkadaşlar. Temel oyun ücretsiz. Diğer sürümleri veya eklenti paketleri paralı. Şu an 159 lira gözüküyor ama satın al bastığınız zaman %100 indirimle 0 liraya alıyorsunuz oyunu. Şimdi oyunun bir sistem gereksinimlerine bakalım. Minimum sistem gereksinimlerinde Windows 7 veya ve üstü 64 bit. İşlemci olarak Intel Core i5 4. nesil veya AMD FX 4350 işlemci. Ekran kartı olarak Nvidia GeForce GTX 780 veya AMD Radeon R9 280X. 8 GB'lık bir RAM istiyor. Ve bazı özellikler veya bazı ek özellikler de var burada gördüğünüz gibi. Oyunun normalinde Türkçe yok sanırsam. 2030 Ocak 2020'de de Japonca geliyormuş. Çok önemli Japonca bizim için. Bu şekilde bir oyun kendisi arkadaşlar. Artık bitti. Şu anda size şöyle göstereyim. Şu an sadece Genshin Impact ve Control ücretsiz. Haftaya artık Hell is Other Demons ve Demons veya Overcooked, oğlum konuşamıyorum. Overcooked 2 geliyor. Evet, bu haftanın son ücretsiz oyunda Control oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.